Nefertitiniz geldi. Günaydın neflerim. Dün bir nefim dedi ki, üçüncü kişilerle, aklımdaki kişi ve üçüncü kişilerle ve benim aramda neler olacak? Birazcık uzun olacak ama isterseniz dinleyebilirsiniz. Aklınızdaki kişi ee, şu an mutluluk adına ee, karşı tarafları çok para yedirdiğini, çok bu yolda çok para harcadığını ee, ve e, aslında şimdi yaptığı bu hataları anlamış durumda aklınızdaki kişi. Eşiniz olur, beraber olduğunuz kişi olur ya da bekarsınızdır. E, karşı taraflara çok para yedirmiş olabilirsiniz. Ama tabii ki e, beni eril dinliyorsa dişillere yedirmiştir. Beni dişil dinliyorsa beraber olduğu eşi yedirmiştir. Artık kendinize göre alın. Ve aklınızdaki kişi bunu sevgi adına yaptım diyor. Aşk uğruna. Yani güvensiz ortamda yetişen diyeceğim e, kişiler sevgiyi hep dışarıda aramışlar. Hiç mutlu bir ortam yaşamadıkları için hep dışarıda aramışlar. Yani e, bir çocuk itile kakıla büyütüldüğünde, güvensiz ortamda olduğunda dışarıda sevgiyi arıyor. Şu an psikolojisi bozuk. Her şeyden nefret ediyor. Her şeyden nefret ediyor ve bu kişinin, şöyle söyleyeyim, bu kişi karmadan, e, tekrar söylüyorum, karma ile ilgili bir davası var. Ya da karma ile ilgili e, bir çocuk meselesi var. Ve bunu size yakalanmaktan çok korkuyor. En büyük korkusu siz. Kesinlikle söylüyorum, bir çocuk davası var. Ya da o da olmazsa bir şekilde yakalanacak. Hayır diyecek, ben masumum. Çünkü ben bunları yapmak istemedim. Ben bunları e, ya da nefsime yenildim yaptım. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Olmuyor, olmuyor. <laughs> Yani diyemiyorum, bip yapıyorlar. Neresini tutamamış? Çocuk da olmuş ama bu çocuk mahkeme durumu var. Karşı taraf çocuk var. Bu çocuğu buna yedirmeye çalışıyor. Ee, buna geçirmeye çalışıyor ve siz bunu duyarsanız Üçüncü Dünya Savaşı çıkar evde. Aman aman, evlerden ırak. Yani karşı taraf birinden çocuk yapmış, birinden birine yutturmaya çalışıyor. Ve bu mahkeme sürüyor. Ya da mahkemesi olmazsa e, Kendi iç mahkemesi yakalanmaktan ödü patlıyor size. Arkanızdan çok şey dönüyor. Şimdi üçlü ilişkiler. Karma ne durumda? Karma zaten işine devam ediyor. Bu olmazsa öbür olur. Öbür olmazsa öbür olur. Ee, çünkü e, herkes işini yapacak. Yani buna da bir şey diyemezsin ki. Ya e, şimdi nasıl diyeyim? Böyle e, insanın vasfı yoktur, çalışması yoktur. Ne yapsın? Bu da birine e, şey olmaya çalışmış. Belki çocuk yaparsan bana sahip çıkar. Yani bu zamanda maaşım yoksa bir şekilde bundan alırım. Geçinirim. Yani bu şekilde bu el ile yanaşmış. Hatta evlenme teklifini bile beklemiş. E zaten sizinle evli ya da sizinle bir uzun beraberliği var. Ama bunun çok beklentileri olmuş. Ama bir de şunu söyleyeyim. Bu karma da sadece sizinki yok ki. Yani üç dört tane kapısı var. Bir olmazsa bir olur. Bir olmazsa biri olur. Ha, karşı taraf şöyle söyleyeyim, bir de aile görüyorum, evli de olabilir. Vallahi ben bin dokuz yüz ellilerde kaldım anacığım. <laughs> Yani e, gerçekten zor bir iş. Öyle bir çıkılmaz durum ki herkes tutunacak birisini arıyor. Bu kişi de bundan evlenme teklifini bekliyor. Eğer evliysen diyor boşan gel. Yok boşanmıyorsan yani bir şekilde bundan yiyecek çocuk var. Ee, adam tabii ki ya da dişil, yani dişil zaten çocuk varsa vardır. Ama buradaki daha çok eril, ha çocuk mu var? Aman yandık. Bu parayı vereyim bari kurtulayım. E çocuk var der, bilmem ne der. Ama yok sonra da çocuk düştü para lazım. Yok yok çocuk yine var. Yani burada bir karambol kalmış. Burada bir karmaşa kalmış. Buradaki karma ben bunu nasıl sövüşlerim derdine düşmüş. Ama en büyük özelliği bu kişi sizi biliyor. Bu kişi hani aklınızdaki kişi evliyse sizi biliyor. Beraberliğiniz varsa sizi biliyor. Ve sizi kıskanma durumuna geçmiş. Zaten böyle bir ilişki başladığında sen diyeceksin ki ulan suyunu suyunu suyusun. Sen kimi kıskanıyorsun diyeceksin. Ama böyle. Boşan gel. Ayrıl da gel. Ha bunu sevdiğinden değil. Bunu kesinlikle sevmiyor. Duygusal e, durumu bu. Ama karma büyük bir yıkım yaşamış. Öyle bir yıkım yaşamış ki çünkü bu sizinki sizi bırakıp gitmez. Güvenli limanda niye bırakıp gitsin ki?
Güvenli limanı bırakır mı? E bunun gibi sizin gibi istasyon yolcular gelip gidiyor. O geliyor gidiyor, o biniyor o gidiyor. Şimdi bu da zannetmiş ki ben bunu boşaltırım, kendime çekerim. Hay sana burada bir de ev tutarım. Aynı evde değil, evde tutarız. Ama sizin salağı öyle kandırıyor. Ay bak ağzımdan kaçırma çok. <laughs> Bip yiyeceğiz. Ama bunu beceremediği için bir çare durumuna düşmüş. Ama öyle güzel oyun oynuyor ki. Bir çare durumuna düşmüş ama hala takip ediyor. Benim olmazsa senin de olmaz. Şimdi bir yaygara koparsın istiyor. Çok yani büyük bir emek harcamış bu sizinkine. Karma. Sorumluluklarını al demiş. Gel yanıma taşın demiş. Ee, gelmezsen demiş olmaz. Kiramı öde, faturalarımı öde. Bak çocuk var. Ee, onu da öde, bunu da öde. Çok büyük, çok büyük şeyler beklentide. Ama büyük bir yıkım yaşayacak. Ve yavaş yavaş uzaklaşacak başka e, diyarlara, başka avlara. Büyük bir yıkım yaşıyor, uzaklaşacak. Çünkü sizinkinde e, elde etmek istediği şeyi edememiş. Tabii ki bu istasyon biri gelir biri gider artık diyeceksiniz, alıştık diyebilirsiniz. Peki siz ne durumdasınız? Sizde düğün bayram var. Zaten mal bu. <laughs> Arızalı da olsa, mal bozuk da olsa mal bende, ihale bende. Siz bir kurumu koruyorsunuz. Ya da uzun bir beraberliğiniz vardır. Ee, ya bu birbirimize alıştık, böyle devam ediyoruz diyebilirsiniz. Yani haklıyım diyorsun. Tabii ki sizin de korkularınız var. Ay ne olacak ne bitecek sen de çok merak ediyorsun. Aman diyorsun ben güvenli limandayım. Ne halt yersen ye gel evine. Artık sizin mesela iki çocuğunuz varsa, üç çocuğunuz varsa dördüncü çocuğunuz bu. Ya da ilk çocuğunuz bu. Eşiniz ya da beraber olduğunuz kişiniz. Artık çocuk sizin tabii ki bir sürü hayaliniz var ama yıkılabilir şöyle. Hani bu durumlar ortaya çıkınca diyeceksin ki yahu ulan çocuk da mı var? Onu da mı becerdin? Yani daha bu çocuk ihale olmamış, mahkeme sürüyor. Sizin haberiniz yok, arkanızdan bir sürü olaylar dönüyor. Sizin ruhunuz duymuyor. Belki de bu çocuk, tabii ki bu karşı karma e, üç dört kişi daha var. Birine yamayacak. Bu olmazsa öbürüne yamayacak. O olmazsa öbürüne yamayacak. E tabii ki bunlar gereksiz üzüntüler. Hani dışarıda ne halt yiyorsan ye, geliyorsun evine. Diyorsun ki bu da mı var? Bu da mı var? Allah seni bildiği gibi yapsın diyebilirsiniz.
Ama şunu da söyleyeyim. Bu sizin oynak balina, ona isim taktım. Ee, tekrardan size dönecek. Tekrardan dönecek derken yine evdesinizdir. Size sarılacak. Neden derseniz artık belirli bir beş yıllık, on yıllık, yirmi yıllık beraberlikler olabilir. Siz evli değilsiniz de dost gibi, arkadaş gibisiniz artık. Yani e, artık bu kaçıncı leveli atladınız bilmiyorum. Artık bu olayları geçtiniz. Artık malı tanıyorsunuz. İadesiz mal. E şimdi siz buna öyle bir alıştınız ki bir de alışkanlık var. Yani atsanız olmaz, şey yapsanız olmaz. E, bu kişi de sizi düşünüyor. Ben ne hata yapmışım ya? Esas elindeki hazine bu. Ben sevgiyi hep dışarıda aramışım. Bir evlilikte kavga olur, gürültü olur. Bu tuzu biberi. Kimse dört dörtlük değildir. Değildir. Yani kavga etseniz de, e, kırsanız da bu ihale sizde. Ha, şunu da söyleyeyim. Bu kişinin acısı fena çıkacak. Ya hasta olacak, ya para kaybı olacak. Hmm. Yani ihale yine sizde kalacak. Ve ee, kalacak. Başka da bir şey demeyeyim. Bu bana düşmez. Ee, her şeyin bir vakti zamanı var. Neflerim. Üçlü ilişkiler bu durumda. Ama unutmayın, istasyon. Yolcunun biri gider, biri gelir. E tabi ömrü varsa. Böyle şeylerde ömür fazla dayanmıyor. Kalp tık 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 ediyor. Şimdi tık tık ediyor neden? Bir çocuk meselesi var. Eğer bu çıkarsa esas tık tık orada. Yani <laughs> tövbe estağfurullah. Allah almazsa siz yapacaksınız. Allah seni ne yapmaya diye. Duvardan duvara halı. Yani neflerim. Firkat Ertan elli sekiz otuz yedi. YouTube adresimi bekliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Tabii ki yorumlarınızı da bekliyorum. Aktifleştirin. Bari bebek sizden gitsin ya da olmayan bir şey sizden gitsin. Bunun üstüne bir şey atılıyorsa siz rahat olun. İyi günler dilerim.